Modacısın. Çok önemli bir sanatçının ödül gecesi var.
Evet.
Ve sen istediği gibi yapamadığın kıyafeti bir gün öncesi sana geldi. Ve kadın sana isyan ederken senin onu bir gün kalmasına rağmen ikna etmeni izlemek istiyoruz. 3, 2, 1 buyurun.
Başlıyorum.
Buyurun.
Nasıl başlayayım hocam? <laughs> Hocam başı nasıl yapacağım?
Gelsin kadın. Merhaba, hoş geldiniz. Ayla Hanım nasılsınız? Gibi. Evet.
Başlayayım.
Başla. Arkanı dönme bize. Evet, Ayla biz olalım. Yani bize bak. Bana bak, evet.
Merhaba, hoş geldiniz. Beğendiniz mi yaptığım elbiseyi? Yani neden istediğiniz gibi yaptım. Biz oraları kapatırız. Daha 24 saat var. Oraları hallederiz öyle biz. Onları. O yırtığı da kapatırız. O süsleri çıkartırım. İstememiştiniz. Kumaş kalsın. Yani çok vaktimiz yok biliyorsunuz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Aferin, alkış.